Günaydın.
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 Ablam yok mu?
Vallahi ben kalktığımda çıkmıştı, görmedim.
Aa.
Vallahi ben de görmedim.
Hmm.
Poğaça isteyen?
Aa, ben isterim vallahi. Gelsene. Hmm.
Ah.
Hmm, sağ ol.
Ah. Ya şöyle hep beraber bir kahvaltı yapmayı özlemişim ha.
Ablam yok, nerede bilmiyoruz.
Ya onlar annemle çıktılar sabah.
Hmm.
Nereye gittiler?
O kadarını bilmiyorum.
Kız iyi düşündün mü? Bak bu işlerin dönüşü yok ha.
Düşündüm Kadriye teyze, düşündüm. Boşanacağım, kurtulacağım hayvandan. Avukat tanıdıktı değil mi?
Tanıdık tanıdık.
Anam.
Kız dur. Dayımın akrabası. Ay.
Hangi dayının?
Ay.
Vallahi dünya değişti. Şu Rıza amcanın poğaçasının kokusu değişmedi ha.
Çok iyi ettin vallahi.
Hı hı.
Biz de ne zamandır almıyorduk.
Hasret, bugün işin var mı?
Neden sordun?
Ya bugün bizim gruptaki çocuklarla buluşacağız.
Hı.
Seninle tanışmak istiyorlardı. İstersen beraber gidelim, hem tanışmış olursun.
Ablamın bugün Murat Hoca ile çalışması var.
He.
Kaçta buluşacaksınız siz?
Öğleden sonra 3-4 gibi falan.
O zamana kadar bizim işimiz biter, gelirim ben.
Eyvallah ya. Süper oldu bu.
Hı. Ama bak söz vermiyorum, single çalışmalarını aksatamam.
Tamam ya, aksatma. Turne zaten bir ay sonra başlayacak. O zamana kadar sizin single işleri biter zaten.
İyi. Hadi ben çıkıyorum o zaman, Murat bekliyor.
Güle güle.
Afiyet olsun.
Dikkatli git kızım.
Araşıyoruz ha.
Araşırız, tamam.
Ben de çıkayım, doydum.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ay. Çok beğendim. Maşallah, güle güle otur. Yalnız sirkeli suyu unutma.
Sirkeli su mu?
Tabii canım. Bak o çok önemli. Temizlik yaptığın suya damlatacaksın böyle birazcık. Bütün nazar, göz ne varsa hepsini alıp götürecek.
Anladım.
Hı. Neyse. Ben bir geldiğimde yaparım artık.
Nakiye.
Hı.
Annem nasıl?
Ay aslında ben biraz da onun için gelmiştim. Nesrin Hanım çok üzülüyor Murat.
Ben de üzülüyorum Nakiye.
E yapacak bir şey yok mu hiç?
Annemin artık değişmesi gerekiyor. Bunun başka bir çözümü yok.
Ya. Neyse. Ben artık gideyim. Evde yapacak işlerim var.
Yine gel olur mu?
Hı, gelirim.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Hoş geldin Balçiçek. Bir dakika. Bak sen seversin diye yayla çorbası yaptım. Mis gibi kokuyor. Bak.
Yayla çorbası yapmışmış. Hadi canım hadi.
Ne oldu kız?
Ne olacak? Cafer Bey'in yüzüğünü geri verdim.
İyi yapmışsın. Ben de Kobra'ya boşanma davasını açtım.
Oh!
Ya.
Benim de karnım acıktı. Gel eve size dolma yapayım.
Ha.
Yürü.
<laughs> Teşekkür ederim.
Almayacaktım ama içim rahat etmedi. Her evde bir tahta kaşık olmalı.
Ne yapalım? Çalışmaya başlayalım mı yoksa bir kahve içer miyiz?
Birer kahve içeriz artık. Ama ben çok susadım. Önce bir su alacağım.
Dün gece single işini etraflıca düşündüm. Kafamda enstrümanlar oturmaya başladı. Ama onlar kim olabilir hala bilmiyorum. Eskiden olsaydı Levent önerilerle gelirdi. Beraber oturup seçerdik. Beste ve düzenleme dışında her şeyle o ilgilenirdi. Hasret?
Efendim.
Duymadın mı beni?
Sen... Ben gelmeden önce ne yaptın?
Nasıl yani?
Dolapta bir sürü yemek var da. Herhalde bir arkadaşım falan geldi ziyarete.
Nakiye geldi sabahtan. Bütün yemekleri o getirdi.
Öylesine sormuştum zaten. Sen ne anlatıyordun?
Belki Çiçekçi Kız için yeni bir versiyon hazırlarız. Ne dersin?
Olur, sen bilirsin. Levent'le konuştun mu?
Konuşacağım.
Pardon. Efendim Cihan. Evet geleceğim. Bilmem, en fazla bir iki saate falan biter herhalde. Tamam, ben seni ararım.
Cihan aradı. Öğleden sonra onunla buluşacaktım da işiniz kaçta biter diyor.
Bilmiyorum. Çiçekçi kızı çalışalım mı biraz?
Hı hı.